Gelenler başlayabilir. Bugünkü sarmamız Muazzez
Muazzez ablacığım, ben senden yediği dün hiç beklemiyordum. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
lorlu tepsi böreği.
Bir şey değil hayatım.
Efendim buyurun.
Lorlu tepsi böreği ve Urfa usulü bir zeytinyağlı sarma getirdi Akın bize. Vallahi şöyle içi
Akın hayatında sarmayı ilk defa sarıyor.
sarma şekli hepsinin güzeldi. Ha, pişmemişlik şunlar bunlar vardı ama herkes güzel sarmış yani.
Ama pişmiş olması gerekir.
Dağılmamış. Ben şöyle çatlak patlak dağılan falan dolmalar bekledim bu hafta. Bütün damatlarımıza bravo vallahi.
Yok yok, damatlarımız da hepsi birbirinden değerli.
Sarmışlar yani. Bu arada ben
Evlatlarımız onlar bizim.
içeri girerken şöyle bir göz ucuyla bakıyorum. Mutfak pırıl pırıl. Akın hiç yemek pişirilmemiş gibi.
Buyurun efendim. Muazzez Hanım buyurun.
Sen emin misin hiç mutfağa girmediğine?
Teşekkür ederim. İçecekleri soğusun yavrum.
Ben çok titizimdir. Çok temizimdir.
Ay çok temiz, hiç yapma. Ben seni öyle telaşe görünce dedim karışacak burası.
İ- İşçilik zaten şey e, o baştaki telaşım da o temizlikten. Hani onu orada keseyim, onu oraya koyayım falan ondan dolayı.
Derli toplu olsun diye. Hiç yemek pişmemiş gibi bir tane bir şey yok tezgahın üstünde. Pırıl pırıl.
Temiz çalışıyor demek.
Aynen öyle.
Harikasınız.
İçecek ne içeriz?
Ben soda alabilirim.
İçeriz.
Tamam.
Kola alırım.
Kola.
Börek hazır yufkadan mı yoksa?
Tabii canım, artık açamazlar.
Değil mi?
Ama ben bekledim ha. Sen dedim öyle bir- bu dedim açacak herhalde.
Ya.
Bunun damadı vah vah dedim.
Aa yok. Ben olsam açarım da ama o açamaz.
Ya.
Ben dedim tatlıyı da açacak, böreği de açacak.
Kemal Paşa'yı nasıl açıyor ya?
Hayatta o.
Görmemiştim daha. Bizi eleştirirken menüyü bilmeden önce.
Ha, me- menüyü bilmeden anladım. Anladım.
Yani bu dedim bizi mahvedecek herhalde çünkü çok emindi.
Bu yalancı su böreği gibi olmuş değil mi?
Hmm.
Ayrı bir sırrı var bunun.
Bizi de onaylatıyor.
Yönlendiriyor sizi.
Tabii.
Ya sunumu güzel yani işte bir, bir, bir börek, üç dolma böyle koyulabilir. Nasıl getirecek? <laughs> Yani <laughs> böyle koyacak getirecek yani. Ama e, yine olmamış ya. Pişmiyor bu yapraklar. Niye böyle yaprak pişmemiş? Yok pişmemiş. Şimdi benim damadımın yaptığı zeytinyağlı yaprağı bir gözün önünde getirin. Bu pişmemiş. İçindeki şey de çok tonk tonk olmuş. Böyle bir tonklaşmış yani içinde. Böyle sadece acı tadı aldım. Ee, şey pirinç ve acı tadı aldım. Başka hiçbir tat almadım.
Pirinçler pişmiş mi?
Yok yani.
Bana göre
Pişmemiş.
Bak.
pirinçleri çok doldurmuş içine ve sıkı sarmış.
Evet.
Sıkı sardığı için de pişip genişleyememiş.
Pişmemiş diyorlar Akın dolmana, sarmana.
Evet, pirinçler pirinçler çiğ
Akın evet Akın. Dolmalar
Vallahi efendim
kalmış.
olmamış oğlum.
Vallahi zeytinyağlı da o ince ince olur değil mi?
e, pişmemiş mi?
Hadi inceliğine takmayalım.
Pirinçler evet.
Güzel tamam sarmış patlatmamış ama
Buyurun.
Teşekkürler.
olmamış.
Sizin de mi sodaydı?
Evet.
Bardağınızı alayım.
Pişmemiş diyorlar. Ne kadar pişirdin?
Yani şöyle ben aslında e, daha çok pişirmeyi e, muzocuğuma bıraktım.
Piştası da.
Bakın biz
Evet, tane tane olmuştu tabii baktığımda.
O mu baktı kontrol et? Aa.
Yani özel bıraktım ona ben çünkü çok anlamadığım
Hayır.
bir saatten fazla pişirdik biz bir sıra dolmayı.
için. Buyurun efendim.
Bir saatten fazla pişmiyor yaprak.
Biz de çok pişirdik ya. Biz de kırk beş dakika falan pişirmişizdir.
Yaprak piş ama pişmemiş işte.
kırk beş dakika diyor.
Allah Allah.
Börek nasıl?
Pişmemiş.
Nasıl pişmez ya?
Börek evet güzel lezzetli ama bildiğimiz tepsi böreği yani işte lorlu tepsi böreği evet lezzetli olmuş. Yani yenilmeyecek bir börek değil yani yenilebilir güzel.
Yani.
Peki size göre Gülay Hanım pişmiş mi
Sıcak geldi.
Bana göre de öyle şey, e, tepsi böreğini beğendim,
sarma?
Bardağınızı alabilir miyim?
güzeldi ama şeyinde gerçekten içinde e, biraz diri şeyler de geldi ağzıma.
Yaprağı pişmiş mi?
Yaprağı da pişmemiş.
Allah Allah, nasıl olmuş ya?
Mümkün değil, taze yaprak bu.
Yaprak pişmiyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Bir daha yes.
Söyle söyle.
Yani sen nasıl tattın anne?
Zor pişiyor. Dün bizimki de pişmemişti.
Bak nasıl tattın anne diyor Akın size.
Evet bak anneciğim, ben baktım tane tane olmuştu, içi pişmişti.
Vallahi billahi. Allah Allah.
Bir tane daha yer misiniz hanımefendi lütfen?
Zaten iki tane.
Bence hepsini yiyin.
Yaprak nasıl pişmemiş ola?
Bir bakalım. Belki biri pişmiştir.
İmkansız bir şey, taze yaprak bu.
Yani artık.
Belki biri daha çok pişmiştir.
Vallahi bu arada evet, yani yaktıysa Muazzez Hanım yaktı ama onun canı sağ olsun.
Yakarım vallahi onu. <laughs>
Çünkü ben
Ay.
Senin daha sağ olsun yavrum.
e, ne kadar pişeceğini bilmediğim için tamamen tadımı ve pişirmeyi ona bıraktım.
O zaman Muazzezciğim üzgünüm yani. Sınıfta kaldın. Sıfırcı Muazzez.
Ben şimdi ana yemekler için e,
Evet.
Mangala gidiyorsun.
ızgaraya geçeceğim.
Tamam mangalcı. Hadi git sen mangalına.
Aynen. Tamam, teşekkür ediyorum.
Tamam hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet Fadime Hanım'a geçelim.
Dolma pişmemiş. Yapraklar pişmemiş. Yani.
Senin için bugün hiçbir şey pişmemiş be bir tanem.
Sen benim yapraklarımı da beğenmedin güzel. Zeytin ama bu zeytinyağlı içinde bir şey yok.
Bunlar taze yaprak hanımefendi. Salamura değil, dikkatini çekerim. Bu taze.
Bak bu zeytin bu,
Taze yaprak bu, taze.
Ama şimdi sen de o
Tamam şey
bu
beğenmedi diye mi
pişmesi geç olabilir ya.
zeytinyağlı ama
Taze
beğenmiyorsun onun?
yok zeytinyağlı ama yok ki.
olabilir ama pi- sen onunla bir on beş dakika daha pişirecektin bunları.
Fın, fıstık yok, şey yok yani zeytinyağlı ama yani değil, eksik.
Bu bonfilenin sosu, Cafe de Paris sos. Buna krema ekleyeceğim, kesilmesin diye beklettim. Bunu tamamen hallettikten sonra etlerimi pişireyim. Etleri sadece birazcık üzerine zeytinyağı dök, şey, zeytinyağı koyacağım ve pişirmeye hazır hale getireceğim.
Senin için hiç bugün bir şey pişmemiş canım. Rahat ol, keyfine bak.
Ama bak pişmemiş hepsi öyle diyor.
Üzemeyeceğim kendim bu konuda.
Bunun içinde yok yani kuş üzümü buluyor musun? Yok. Va yok hiç
Ama
Ne kuş
yok.
her
üzümü?
Ama zeytinyağlı da oluyor.
zeytinyağlı da kuş üzümü olacak diye bir şey yok ki.
Ya her
Genel hep oluyor vallahi.
Her zeytinyağlı da
sarmada kuş
O olur olur hep
kuş üzümü.
üzümü olacak diye bir şey yok.
öyle.
Bu benim memleketimin usulü, senin memleketin kuş üzümü koyuyor.
Yok hep öyle ben gördüm.
Benim memleketimde katmıyor bunu.
Etli etli böyle oluyor. Kuş, e, zeytinyağlı da kuş üzümü oluyor, fıstık oluyor.
Hayır biz e, zeytinyağlıyı da böyle top yaparız.
Ama hepsinde olacak
Etliği
Oluyor
diye bir şey yok
farklı.
hep oluyor. Hep hep yediklerimiz öyle vallahi.
bence.
Siz öyle, siz orada yaşamışsınız, biz siz orada, biz burada.
Biz öyle koyuyoruz.
Yani.
E, börek nasıl?
Börek iyi fena değil.
Bö- börek fena değil.
Ha, fena değil.
Afiyet olsun arkadaşlar. Beğenseniz de beğenmeseniz de afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, benim için misafirim olduğunuz için ne dersiniz kabulümdür. Tabii ki oğlumun yemeğini de savunacağım. E, çünkü o yemeklerin tadına hepsine ben baktım.
Tabii.
Kimse bahane bulmasın.
Ama bir dakika yani. Şimdi herkesi eleştirdiğimiz gibi senin
Sizi de
Yok yok, bizi eleştirmiyor.
damadını da eleştireceğiz.
eleştireceğiz.
Hayır hayır, şimdi sarma zeytinyağlı şey olarak.
Şimdi beğendiysek beğendik diyeceğiz.
Hayır hayır, sizin için değil canım.
Beğenmediklerimizi de söyleyeceğiz.
Hayır, sizin için söylemedim.
Beğenmedik diyeceğiz.
Yani içindeki malzeme için. Hanımefendi diyor ya illa kuş üzümü olacak, badem olacak.
Ama zeytinyağlı gerçekten öyle oluyor.
Ama biz hiç katmıyoruz.
Gerçekten zeytinyağlı öyle oluyor.
Bakın şimdi bir şey söyleyeyim. Biz de zeytinyağının içine kuş üzümü ve fıstık koymayız.
Hep yapıyoruz. Ama hep öyle oluyor.
Ama bakın böyle söyleyeceğinizi bildiğimiz için ben o gün Özellikle fıstık ve kuş üzümü koydurdum. Biz hiç koymayız.
Aa.
Bak hiç koymayız. Bizimki böyle limonlu olur.
Vallahi hep öyle oluyor.
Bol yeşillikli olur.
Aynen.
E, domatesi bol olur. Sen ona bile yok dedin. Söyle, yani ona bile yok dedin.
Vallahi gittiğin zaman, yediğin zaman hep oluyor.
Bunun içinde yok dedin ki.
Hep
İkisi
Ha ben
Bak
de
üzümleri
koyduğum
Ben kendim de
göstermiştim, doğru.
halde yok dedin.
koymuyorum bak.
Ben
Siz
Sevmem,
gelmemişti.
gösterdim.
Bana
yiyemem yani.
gösterdiniz.
gelmemişti ama.
Sevmiyorum yani. Ha
Fıstık
Ama
lezzetli olmuştu.
gelmemişti.
gösterdi sana.
Kuş üzümü tamam iki tane vardı ama fıstık yoktu.
Yedim ama sevmiyorum.
Gerçekten yoktu.
Fıstık da vardı hayatım.
Yok yoktu.
Önce fıstığı kavurduk biz.
Yoktu hiç.
E koymuş insanlar, uçtu mu o fıstıklar
Yoktu ama gö- fıstık
Hayır.
pişerken? Eridi.
göremedim ben.
Bir sınavın içinde vardı. Ben ben
Ben bana
Vardı.
kuş üzümlü ve
gelmedi.
Vardı vardı.
fıstıklıyı sevmem. Ama o kadar lezzetli olmuştu ki ben yedim yani.
Bana vallahi bana fıstık gelmedi.
Çok güzel olmuştu. Evde de koymam yani.
Tamam.
Ya bir tanesini...
Gönderin o tabağı bana.
Gör,
Gönderin, ben inceleyeceğim.
Bir...
hiç kuş üzümü gördünüz mü? Kuş üzümü gördünüz mü?
Orada var, ben gördüm şurada.
Ha, al işte kuş üzümü bu
Orada var
Bir tane
siyah.
kenarda.
orada bak,
İşte.
Bu, bu
dolmanın içine bir
E
bak kaç
bakın.
kaç tane istiyorsunuz?
tane.
Sarmaya pişmemiş diyorlar. Kayınvalidem de o kadar baktı yani buna. Belki de abartıyorlar yani. Pişmeme imkanı yok bunun bence.
Peki Serpil Hanım'a döneyim.
Ee, ben de yaprak sarmasının pişmediğini söylemiştim zaten. Pirinçler çok diri kalmış. Bir de böreğin yumuşaklığı çok güzel aslında. Yumuşacık, hiç hazır yufka gibi değil ama e, lor bana göre böreğe yakışmıyor. Normal böreklik peynirlerle yapılsaydı çok daha güzel olurdu.
Evet, evet, evet. Ben de tepsi,
Ben loru sevmiyorum.
biz de şey tulum peyniri, evet.
tepsi böreğine ben de hep yağlı beyaz peynir yakıştırırım.
Evet.
Bonfilelerimi de mangalın başında zeytinyağıyla ve tuzla marine edeceğim.
Muazzez Hanımcığım, siz bu menü hazırlanırken sizin fikriniz miydi, damadınızın fikri miydi?
Şimdi onlar karı koca karar verdiler.
Yani sizin haberiniz yoktu. De, olacak.
Ya haberim yoktu demeyeceğim.
Hayır, sonradan haberiniz oldu yani.
Ha, e şimdi şöyle bir şey.
Siz müdahale olmadınız.
E, yani erkek oldukları için mi artık, bir de çok mutfağa aşina olmadığından o el lezzeti güzel. El lezzetine güveniyor. Ama e, bunları tercih etmişler.
Tamam, hayır ben sordum yani siz mi şey
Ha, evet evet.
Menüye müdahale ettiniz mi diye.
yaptınız, ettiniz mi diye.
Ha, müdahale etmedim.
Tabakları alayım mı?
Senin abinin de mi restoranı vardı?
Evet, et restoranı vardı ama tabii ben orada bir şey yapmıyordum.
Ha. Evet.
Bu hafta sonları gidiyordu işte.
Sadece patronluk yapıyorduk.
Evet. Ha sen oradaydın, çalışıyordun.
Tabii tabii bir ara.
Anladım.
Et restoranı varsa artık dünkü değerlendirme gibi bunu da şey sayacağız artık. Aşçı.
Aşçıydı diyorum, niye bilmiyor diyorum. Bunun içine ne girdiği olduğunu diyorum. Kuş üzümü mü girir,
Baba.
Aa.
zeytinyağlı da onu mu girir?
Hala kuş üzümünde.
Madem aşçıydı ya, aşçı diyorsunuz ya. Ben de onu diyorum, savunuyorum.
Evet.
Ha niye diyor koymadınız diyor madem aşçısınız.
He, niye koymadınız madem aşçıydınız?
Kardeşim anlatıyoruz, anlamıyor musunuz ya?
Anlıyorum ben. Zeytinyağlı yapmışsınız.
Ben diyorum ki kendi yöremin yemeği bu.
Ama kendi tamam ama zeytinyağlı yedim.
Kendi yöremin sarması. Sen benimle yaşadın mı?
Benim memleketimde yaşadın mı?
Ama zeytinyağlı yapmışsınız. Etli desen neyse derim, hadi olsun.
Allah'ım yarabbim çıldıracağım ya.
Doğru değil mi?
Ama her zeytinyağlıya kuş üzümü ve
Ya insanı delirttin sizi.
Vallahi ben hep öyle gördüm.
fıstık koyulmaz.
Ben öyle gördüm.
Hayatım
Zeytinyağlıyı
Hepsinde olmaz ki.
bak doğulu doğuda asla asla kuş üzümü kullanmazlar.
zeytinyağlı gördüm. Kuş üzümü, fıstığı gördüm. Siz ha, hayatta aşçı olamazsınız böyle.
Bir de bizimkiler
Ama öyle bir genel
Hayatta olamazsınız.
bilemez bile.
Olamazsınız aşçı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.